<laughs> Bu ses ne? Yoksa en sevdiği arkadaşı sünger bob nokta exe sıçıyor mu? Sünger Bob'un osuruğuna dayanamayan Doğan canını dişine takıp biber gazını sıkıyor ha. Bu da yetmemiş gibi Sünger Bob'u alıp Feriştah'a kavuşturuyor. Sünger Bob'un osuruğuna dayanamayan Doğan üç harflerden yardım istiyor ve... Ve evet, elektrik mi çarptı yoksa? Hayır, başta sesi tam anlamadım ama suların kabarıklığını görünce direkt fırlattım şişeyi. Hala leş gibi kokuyor. Lan geri zekalı ne yediysen artık denizin içine ne bok bulduysan. Bu arada denizimizi kirletmeyelim. Yoksa sünger boklar osurur. Ve osuruk zehirlenmesiyle kıyamet kopar arkadaşlar. Bu yüzden denizlerimizi kirletmeyelim. Her şey sünger boklar için. Velhasıl kerim. Hayır, küfretmedim. Sünger bob arkadaşlar büyüdü. Kendisine büyük bir yuva... Oba, zamanı mıydı şimdi? Kapı çaldı. Ben misafir çağırmamıştım. Kim çaldı? Lan lan ben bu saatte misafir zaten çağırmam da. Kimi çaldı bu saat? Oh! Yine pencereye geçti. Arkadaşlar yine pencereye geçti. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Açtım kapıyı. Ha, orada kaçtı. Kaçtı kaçtı. Şu aradan kaçtı arkadaşlar. Şu aradan kaçtı. Bir dakika, kapıyı mı açsak acaba? Çok merak ediyorum kapının ardında ne var. İnanılmaz heyecanlıyım. Bunu sadece sizin için yapacağım D G B C S. Bu yüzden like'a abanın. Hadi şimdi kapıyı açıyoruz. Hazırsanız kapıyı açıyoruz arkadaşlar. üç, iki, iki buçuk, iki yetmiş, hatta açıyorum artık arkadaşlar. Açtım. Ee, yine kimse yok ama aynı yerde yine gölge var arkadaşlar, fark ettiniz mi? Ve bir ses duyuyorum sanki. Heh, duydunuz mu? Ses duydunuz mu? Bismillahirrahmanirrahim. Lan lan iksir varmış. İksir demişim, iksir demişim. Bardak da arkadaşlar. Ayağımı çarptı. Ayağımı çarpmasa bunu göremeyecektim. Oğlum bu ne lan böyle? Altına yazıyor sekiz yazıyor. Bayağı bir ağır bir torba arkadaşlar. Torba gerçekten ağır. Değişik bir şey var. Bu ne? Yumurta mı lan yoksa bu? Oğlum Sonic Exe ile ilgili bir şey olmasın? Oğlum bebek mi lan mı yoksa bu? Kedi gibi. Aa şişe lan, bunun içindeki şişe. İksir olabilir. İnanılmaz heyecanlıyım. İçindeki ne boksa sizlerle birlikte öğreneceğiz ve bu sütle ben bunları ben buraya koymamıştım. Bunları kim yerleştirdi lan buraya? Şu kapıyı kapatalım arkadaşlar. Gizli toplantımızı kimse görmesin. Şimdi arkadaşlar haşakla bağlı merzibanlı olayları çözeceğiz. Ondan önce bunun ismini Pıtır koydum arkadaşlar. Artık bunun ismi Pıtır. Selam bay Pıtır. Seni çok seviyorum Pıtır. Ben de seni seviyorum Doğan abi. Tamam hadi şimdi diktir git. Bunun ismi de Kelloş. Ne yapıyorsun lan Kelloş? Hadi babana koş. Baba baba baba. Bu da böyle koşuyor arkadaşlar. Şimdi bu torbayı açacağım. İçinde ne var gerçekten çok merak ediyorum. Direkt üç iki bir diye saymayacağım ama direkt açılıyor bu. Bir şey diyeceğim, bu torba biraz kolay açıldı. O yüzden görevimiz de kolay olacağını düşünüyorum. Hadi lan oradan. Yumurta var bir tane. Oğlum ben bunu ayağımı çarptım ama Allah'tan kırmamış yumurta. Ve burada sünger bob nokta exe. Arkadaşlar görüyorsunuz sarı renginde bir tane iksir. Ve bir şey diyeceğim, açık renginde ha bak biraz. Yok oğlum koyu koymuş bu. Işıktan öyle duruyor. Arkadaşlar sünger bob nokta exe iksiri var elinizde. Şimdi piyasayı çözeceğiz. Ne haber Doğan? Sümüklü Doğan. Lan geri zekalı. Benim burnum durmuyor, senin de götün durmuyor. Angavat. Gerçi bu sünger bob nokta exe yani düşman olan. Acaba bunun tam tersi hiç mi osturmuyor acaba sünger bob exe? Hiçbir fikrim yok. Tamam devam ediyorum. Duyduğuma göre Sünger Bob'a arkadaş olmuşsun. Allah belasını versin o günü.
Gerçekten de çok leş, iğrenç bir günmüş ya. Çağırdığıma bin pişman oldum Sünger Bob'u ya. Bana kim ver lan o yumurtayı? Her neyse devam edeceğim. Sana bir fırsat veriyorum. Sünger Bob nokta exe gir ve gizli kodu bul. Hayda, Sünger Bob Exe'sine girmemiştim. Sadece Sünger Bob Seed'ine girmiş. Bu kodu aynanın karşısında üç defa söyle. Aa, gizli kodu bulacakmışım. Aynanın karşısında. Arkadaşlar büyük ihtimalle gizli geçidin birisinde bulacağız bunu. Tamam, her neyse devam ediyorum. Unutma Doğan, sekiz dakikam var. sekiz dakikamız varmış bu sefer, sıkıntılı. Seninle konuşmamız gereken bir konu var. Aa, çok merak ettim konuyu. Yanına gelebilmem için bu ayini gerçekleştirmen lazım. Çabuk ol da, yoksa canını alırım. Arkadaşlar Sonic Exe benim canımı hay alamaz. Sadece Allah'tan başka kimse benim canımı alamaz. Biz sadece Allah'tan korkarız. De geleceğiz. Bu videoya Sünger Bob'un inadına like atmanızı istiyorum. Herkes like atsın, gücümüzü gösterelim D G F calisi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Sünger Bob Exe'nin imzası var burada. Parmağıma ne oldu diye soracak olursanız Sonic nokta exe ısırdı arkadaşlar. Çok sıkıntılı olaylar dönüyor bu aralar. Şimdi bu iksiri bir köşeye bırakacağım. Sütümüz var ve yaratık oluşturucu bir iksirimiz var. Sarımsak özünden yapılmış. Bunları bir şekilde kullanacağız, merak etmeyin. Ama bu ayın oluşması için aynanın karşısında gizli kodu söylememiz gerekiyor. Bu yüzden de Minecraft'a girip o gizli kodu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden, gerçekten çok heyecanlıyım çünkü. Minecraft oyunumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar şu anda Minecraft oyundayım ve dünyada Sünger Bob C D ama X'e yazdım. Zorluk kısmı zorda olacak. Daha fazla dünya seçeneklerinden tohum kısmına da küçük harflerle sünger bob nokta exe yazıyorsunuz. Dünyamızı oluşturabiliriz. Şu anda Minecraft'ta Sonic nokta exe'ne giriyoruz arkadaşlar. Videoyu başına sonuna kadar çok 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 şimdi. Spam bölgemiz tam olarak burasıydı. Soluma dönüyorum, sağıma dönüyorum, soluma dönüyorum, sağıma dönüyorum. Hayır, tabii ki de bunu yapmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen altınızdaki bloğu kırıyorsunuz. Elinize alıyorsunuz bu toprak. Zaten toprak düşecek. Bir blok kıracaksınız sadece. Şimdi göstereceğim sizlere olayı. Şimdi haçaklabanu merzibanlı olaylar nerede başlıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Burada sarı çiçekler var ya. Sarı çiçekleri takip edin. Okyanus gibi bir şey göreceksiniz. Bu kırdığınız toprağı arkadaşlar suya atacaksınız direkt. Böyle okyanus gibi haçaklabanu merzibanı deniz kenarına bırakıyorsunuz. Bıraktım. Diye böyle Sünger Bob'un olayı bu. Eğer bu C D girerseniz ve bunları yaparsanız kesinlikle şifreleri buraya diğer şeyleri göremezsiniz. Bu yüzden ama bu yüzden çok ama çok dikkat edin geleceğiz. Şimdi köyün olduğu yere doğru gidiyorum. Köyde büyük ihtimalle bir şifre var. O şifreyi çözdükten sonra başka bir şifreler daha var ama ben buraya kadar biliyorum. Sizlerle birlikte araştırıp öğreneceğiz. Bu yüzden çok dikkatli izleyin geleceğiz. Şimdi ileri doğru gidiyorum. O ne? O ne? Şöyle bir şey gördüm sanki. Aha bak, sıralı altı tane çiçek var burada. altı zaten şifrelerden bir tanesi. Neden biliyor musunuz? altı yüz altmış altı setup'lı ekselerin oluşturduğu şeyler. Şimdi altı tane kırmızı çiçeği aldım. Ekselerin rengi genelde arkadaşlar kırmızı olur. Ya gözlerinde kırmızılık olur, ya kendisi full kırmızıdır. Bir şekilde kırmızıdır. Ve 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 bu gizemi sizlerle birlikte araştırıp göstereceğim. Şimdi arkadaşlar her tarafta var bir düğün. Her neyse esprimizi yaptıktan sonra yukarı doğru gideceğim. Bak kiliseye çıktınız ya arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Bu sefer sol değil, sağdaki meşaleyi alıyorsunuz. Birazdan sebebini göstereceğim. Hemen diğer elime aldım. Bak burada da bir tane meşale var. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kıracaksınız biliyor musunuz? Tam şu köşeye geçeceksiniz. Bak merdivenin zıt köşesine. Tam olarak yukarıdan bu şekilde buraya bakacak şekilde bu meşaleyi de kıracaksınız. Elinize direkt gelecek. Lop diye bak tek seferde gelmesi gerekiyor. Daha sonra sakın ola sakın bu merdiveni aşağı inmeyin. Bir şekilde buradan aşağı ineceğiz.
Lan eski köyler, mumyalaşmış köyler var arkadaşlar. Buraya inmemiz lazım kesinlikle. Büyük ihtimalle şifrelerden bir tanesi burada. Hemen şöyle aşağı lap diye indim. Gulyabani Osman'ın mekanına gireceğiz şimdi. Arkadaşlar buranın dibinde bir tane ev görüyorsunuz değil mi? Bu arada Anten Gunten yazıyor. Anten Gunten olaylar. Tiplere bak tiplere. Bir şey diyeceğim, mumyalaşmış köyler bunlar çok fazla. Çekil lan şuraya dingil. Dingil çekilsene lan gerizekalı angalar. Şükür be. Şu burada bir sandık görüyorsunuz değil mi? Sandığın içinde üç tane ekmek var. Bir tane de boş harita var arkadaşlar. Bu haritayı bir yerde kullanacağız. Ama ve lakin nerede kullanacağız? Şimdi sizlere göstereceğim. Burada bak Gucu Mehmet'i tabelası olması gerekiyor. Sadece bu sihire özgü. Şimdi bunları bulmamız gerekiyor arkadaşlar ama onu bulduktan sonra koordinatları ona göre alacağız. Bu yüzden dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Şimdi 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 hemen şu evden başlayacağım. Mesela buradan girdim. Burada yok değil mi? Hemen bu yatağı aldım elime. Spawn point olarak kullanmak için. Buraya gir. Aa, Gucu Mehmet'i tabelası. Yemin ederim Gucu Mehmet'i tabelası. Şimdi arkadaşlar koordinatlara bakıyorum. Hemen ben tamam ezberledim. Buraya bir tane spawn point çektim. Gucu Mehmet'i. Tam olarak bunun karşısında. Gulyabani Osman. Duymasın sakın. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok ama çok dikkat edin çünkü süremizi kısıtlı. sekiz dakika içerisinde bu şifreyi bulmamız lazım. Aa bak tam karşısında arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada bulmuştuk ya Gucu Mehmet'i. Burada da Anten Gunten var. Bir dakika şu şeyi elime atacağım şimdi. yedi tane olmuş ama bunun birisini çıkartmamız lazım. altı tane kırmızı gelinciğimizi tam olarak nereye koyacağız biliyor musunuz? Tam şunun karşısında bak altında, hatta altında sandık varmış lan. Oğlum sandık var mı? Ben sandığı hiç fark etmedim şurada. Golem, golem, golemin yerine bakın. Oğlum golem orada bir şey geçti. Evin arkasına bir şey geçti. Gördünüz mü? Bir dakika bir dakika. Cacıklı cacıklı olaylar ben çok severim. Girdim, selamun aleyküm. Tamam ben buraya geçeceğim. Lan domuz, domuzun götünü dönmüş. Tövbe estağfurullah. Bunlar da oturacak ya. Kapat şu kapıyı. Şimdi şuraya gireceğim arkadaşlar. Şuraya kırmam lazım. Burada bir şifre var mı bakıyorum. Burada şifre yok. Buradan çıkacağım. altı dakikamız gerçekten kısıtlı. Çünkü o yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Buraya bir tane spawn point çekerim. Şimdi şimdi arkadaşlar. Oha lan burada sandık var. Hemen giriyorum abi. Sandıklara bayılırım. Evet burada bir sandık var. Aldım. Ve ne çıktı? Oo kılıç var bir tane. Saat var. Mükemmel arkadaşlar, saatimiz olması iyi oldu. Artık geç kalmayacağız ve tam zamanında gideceğiz ve videoları kaçırmamış olacaksınız. O yüzden videoyu kaydedip like atmayı kesinlikle unutmayın. Hala böyle izle. Şimdi yukarı çıktım. Aa kedi. Tiplere bak kedi. Karton kedi. Lan bu ne? Abi bu ne? Hadi oradan Gulyabani Osman. Arkadaşlar buraya da gireceğim. Büyük ihtimalle Sünger Bob'la bir alakası vardır çünkü renkleri sarı. Tamam buradan şimdi yukarı çıkacağım. Hayır. Wither clear yaz. Hemen Wither clear yaz. Sakın arkadaşlar bu asit yağmurlara şey yapmayın. Bereket yağmurları falan değil bunlar. Kızmayın bana ama bunlar asit yağmurları. Mecburen kırmak zorunda kaldım. Şimdi sandığı açacağız arkadaşlar. Bakın bu görmüş olduğunuz sandığı açacağız. İçinde ne var? Kitap ve tüy. Normal halde hiçbir şey yazmıyor değil mi bunun içinde? Bakalım ve. Oha! Ne kadar yakışıklı ve sevgilim olmadığını yazıyor arkadaşlar. Instagram hesabım falan da yazıyor. Dogan Göksu olarak takip edebilirsiniz. Çok da bir şey yazmıyor. Buradan içeri gireceğim. Sünger Bob exe video. Hadi lan oradan. Tiplere bak. Cacıklı cacıklı olaylar. Bir dakika şu ekmeği yerim. Önce bir canımı fırlayayım. Sesler geliyor. Duyuyor musun arkadaşlar? Bir dakika bir dakika. Oğlum yakınlarda mı lan bu yoksa? Oğlum korkmaya başladım lan. Korkmaya başladım lan. Kan, kan çıktı. Bismillah.
Hayalet sesi geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Bir dakika şuradan içeri gir. Lan köylü. Köylü niye bu tarafa gidiyor? Ulan ha. Gizli geçit gibi bir şey var burada. Yok sadece suymuş bu. Yukarı çıktım. Selamun aleyküm. Kimse var mı burada? Oğlum şu ne? Şurada gizli bir geçit gibi bir şey var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir girelim bakalım. Lan burada bir şey vardı sanki, gördünüz mü arkadaşlar? Girdim içeri. Selamun aleyküm. Oğlum burada biri var mı acaba ya? Ben korkuyorum ya böyle yerlerden. Tiplere bak tip. Lan havada kalmış blok arkadaşlar. Bunlar Minecraft'ta nadir gerçekleşen olaylar. Zaten seed'in sıkıntılı olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Zaten gerçekten de seed sıkıntılı. Şeyim şurada. O ne lan orada? Şuraya mı girsek? Bir dakika ondan önce Sünger Bob'un evine gireceğim. Oha. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. E ben bunu çalışmam için şeyi bulmam lazım. Anahtarı bulmam lazım arkadaşlar. Lamborghini'mizi çalışmam için. Bir şey diyeceğim. Sünger Bob yoksa beni takip etme diyor. Şuraya bakalım mı? Lan bu ne? Yok burada hiçbir şey yok. Şu eve bakacağım abi. Şu eve bakacağım. Kesinlikle bir şifre olacağını düşünüyorum bu evde. Girdim. Lan tabela var. Yalnız tabela var. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Bakıyorum. Hah! Sünger Yus şifre buymuş. Aynanın karşısında söyleyeceğimiz şifre buymuş arkadaşlar. Bunu söyleyeceğiz. Aynanın karşısında ve Sünger Bob dedikten sonra da üç defa Sünger Bob nokta exe'nin gerçekleşeceğiz. Bakalım Sünger Bob Exe yanımıza gelecek mi? Çok merak ediyorum. Çok dikkatli izleyin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Sünger Bob nokta exe'yi çağırabilmemiz için ayin yerini hazırladım. Eşyalarımız, malzememiz burada. Bunun içinde yumurta var. Ama ondan önce aynanın karşısında üç defa Sünger Yus diyecekmişiz. Bu ayinin aktifleştirilmesi için. Yoksa boşuna yapmış oluyoruz. Hazırsanız aynaya gidiyorum.
Aynayla söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada?
Ben çok yakışıklıyım biliyorsunuz tabii ki. Hem de çok büyük bir narsist, egoist bir köpeğim. Neden ben köpeğim? Kuçuk kuçuk gelsin diye. Köpekleri severim. Köpek olmayı da isterdim. O yüzden köpekleri çok seviyorum. Köpekler sizi yerim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an aynanın karşısındayım ve hazırsanız üç defa söylüyorum. Çok dikkatli izleyin bak, söylerken çok dikkatli izleyin. Neden biliyor musunuz? Önceki videoda ben Sonic ayin yaparken aynanın karşısında Sonic şuradan çıkmış. Arkamdan bir gıdıkladı. Ben bunu pek fark edemedim ama sizler fark ettiniz, hemen yorumlara yazdınız. Çok dikkatli izleyin abi. Sünger Yüz. Sünger Yüz. Sünger Yüz. A aynaya bir şeyler oluyor. Anne sallanıyor lan. Yine aynı yer kıpırdadı. Gördünüz mü? Arkadaşlar bence ayini hemen gerçekleştirelim. Bir sıkıntı çıkmadan başımıza ayini gerçekleştirelim. Şu an işini kapatalım. Şimdi ilk olarak böyle bir şişeye ihtiyacımız var. Tam olarak bakın şöyle yarısına kadar su doldurdum arkadaşlar. Bunu bir kenara bırakacağım. Şimdilik bununla bir işimiz yok. Sünger Bob nokta exe'yi bunun içinde hapsedeceğim. Daha doğrusu sünger bob nokta exe zaten suyun içinde yaşayabileceği için bu suyu bu yüzden buraya koydum. Yaşam alanı bu arkadaşlar. Tutup da sen buraya Sünger Bob'u çekemezsin. Lazım olan şeylerden bir tanesi oyun hamuru ama sarı renginde. Bunu yem olarak kullanacağız ve çocukların yemi. Aynı şekilde arkadaşlar bakın Sünger Bob'u nasıl çağırdıysak aynı şekilde bunu da bunu yapacağız. Fakat bu sefer sünger bob nokta exe x'ine ihtiyacımız var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim hatta. Sarı rengi aslında biraz koyu ama kamerada böyle gözüküyor ışıklardan dolayı. Ve yanında bir şah süt her zamanki gibi. Burada da bir tane yumurtamız var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu kapatacağım çünkü sıkıntılı, içinde hareket ediyor yumurta. İlk başta bunun kapağını açarak başlayacağım. Elimizde şöyle bir sarımsak özümüz var arkadaşlar. Bunu bir iki damla damlatacağız. Kaç damla? üç damla ideal bence. Şöyle geliyorum hemen. bir, iki, üç. Fazlasıyla damladı zaten. Yeterli bence bu. Çok fazlası zararlı çünkü. Bu iksiri en son kullanacağımız için bir köşeye bunu koyuyorum şimdilik. Şimdi lazım olan şeylerden bir tanesi süt. Evet, sütü dökmeye başlıyorum arkadaşlar. Çok azıcık şöyle. Hatta hemen şöyle gözünüzün önüne döküyorum. Hop hadi.
Evet, bu kadar yeterli görmüş olduğunuz üzere. Daha sonra özel bir toz lazım bize. Burası çok önemli arkadaşlar. Şu an elimi tuttum ama ben bu tozu Deep Web'in elli ikinci katmanında aldığım için çok sıkıntılı bir şey. O yüzden sizlere gösteremeyeceğim. Hemen şöyle tozumuzu da sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Sadece tozumun görüntüsünü göstereceğim. Paketini gösteremem çünkü Deep Web'in elli ikinci katmanını aldığım için çok sıkıntılı bir tozdur kendisi. Bakın şimdi şişenin içine döküyorum. Yavaşça ama bak yavaşça döküyorum. Bunlar yem olarak kullanacak arkadaşlar. Bunu yavaşça kapatıyorum, tamam mı? Hafif bir çalkalayın şu şekilde. Hafif bir çalkaladıktan sonra bu oyun hamurunu alıyorsunuz. Şöyle küçük bir tutam, çok azıcık bir tutam, aynen bu kadarlık yeter. Yuvarlıyorsunuz. Yuvarla yuvarla yuva yuva yuvarla. Görmüş olduğunuz gibi şu an yuvarlak oluşturdum. Bunu yem olarak kullanacağım. Eldiven olmuş ama batmış. Şunu da şöyle içine atıyorum. Mükemmel. Bak içine attıktan sonra biraz daha çalkalıyorsunuz arkadaşlar. En son yumurtayı atıyorsunuz. Bu sünger bob nokta exe biraz hassas. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Yumurtayı aldım abi. İçine direkt atıyorum. Hop. Evet attım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kapağı kapatın arkadaşlar. Hemen kapağı kapatın. Biraz çalkalayacağım. Bak yere damlamaya başlamış bu arada. Sünger bob nokta exe vardı ya. İksiri açın şimdi yavaşça. Önce bir tadına bakayım. Iy, çok kötü lan. Çok kötü kokuyor. Abi tadı güzel ama biraz kötü kokuyor. Şimdi bunu yavaşça döküyorum. Evet arkadaşlar şu an döktüm. Sesler gelmeye başladı, duyuyor musunuz? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda sünger bob nokta exe şişenin içerisinde. Ben size demiştim yumurtadan çıkacak ve tekrar dirilecek diye. Ve şu an görmüş olduğunuz üzere sünger bob nokta... Lan! Konuşuyor lan bu. Ne diyor lan gerizekalı? Senin yüzünden uyuyamıyorum ben. Sabahları osurarak beni uyandırmayı keser misin artık lütfen? Nereye gittin lan keltoş? Arkadaşlar kayboldu birden ya, anlamadım ki ben de. Bu iksirin tadına tekrar bakacağım. Çok dikkatli izlemenizi istiyorum arkadaşlar. İksiri içerken bir değişik olay olursa kesinlikle yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Aa! <laughs> Sakın bunu içmeyin, sakın bunu içmeyin, lanet olsun ya. Arkadaşlar ben içtim, sakın siz içmeyin. Gözüm acımaya başladı. Açamıyorum lan gözümü. Gözüm açılmıyor lan. Sol gözümü açamıyorum arkadaşlar. Egzi olmaya başladım galiba. Video kaydedip like atmayı kesinlikle hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, sonra kartlardaki videoyu tıklayıp Instagram'dan beni takip etmeyi, sonra da beni sevmeyi ve boncuklanmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tek gözle kaldım artık. Tepe göz, seninle buluşacağız. Senin, seninle arkadaş olacağız moruk. Bay bay.